Eymoniko kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çöp adam savaşları çekiyoruz. Arkadaşlar sizden bu videoya yüz yirmi beğeni istiyorum. Arkadaşlar evet. Şunları alalım. O dört yüz elli altın. Neyse. Oğlum iki altın ne demek lan? Lan kardeş dört yüz elli altından bahsediyoruz. Sen geliyorsun. Burada iki altın diyorsun. Ayıp kardeşim senin yaptığın. Dün arkadaşlar zombi şeyinde oynuyorduk. Yani ondan devam edeceğiz şu an. beşinci gece. Gecede kalmıştık. Şunu yükseltelim. Yükleniyor. Yüklensin kardeş. Bir şey diyeceğimiz yok be abi. Arkadaşlar aa şey sormayı unuttum ben bu arada. Hangi oyunlar istersiniz? Oğlum zombilerime bak be. Bunlar bana çalışıyor arkadaşlar. Biliyordursunuz. Hani videolarımı, ilk videomu izlediyseniz hani biliyordursunuz zaten. İlk videom değil de dördüncü falan. O zıplayanlar. Ama oğlum bizim zombilerimizin yanında zıplayanlar bak gibi kalır. Tak gibi kalır. Bu arada arkadaşlar e, videomu izlemeyen ölmüyor musunlar? Ölmemiş. Madenciler öldü mü diye korktum da ben. Arkadaşlar geçenki videomda size taktiği öğretmiştim. Arkadaşlar taktik zaten siz de şunlardan alıyorsunuz. Şundan. Sonra arkadaşlar savaşıyorlar, hani onların zombisi ve sizin zombiniz savaşıyor. Askerleri almaya da gerek yok. Oğlum yüz otuz bir tane zombim olmuş. yüz otuz bir değil de otuz bir tane. otuz bir mi? Ne oluyor? Oğlum. Bir dakika ya. Arkadaşlar telefonum mal olduğu için kasmaya başladı bir yerden sonra. Oğlum hadi hızlı. Ben yavaş yavaş dönüyorum. Evet kazanmam gerekiyor ama. Oğlum saldırın sana. Arkadaşlar taktik bu. Taktik bu arkadaşlar. Yani zombi alıyoruz. Arkadaşlar bu arada size şeyi demeyi de unuttum. Hani ilk videomda izlemediyseniz. Arkadaşlar bu bazen böyle kasabiliyor. Hani çok zombiniz olunca.
Kasma ihtimaline karşı arkadaşlar. Bir dakika ben size göstereyim. Şöyle. Şuradan zombilerim gelsin. Zombiler. Buradan da geliyor zaten. Oo. Baya fazla. Arkadaşlar böyle kasıyor şu an yani. Şu an tam şu an kasmıyor ama birazdan kasacak. Arkadaşlar bu durumda ne yapıyoruz? Bak şunu arkadaşlar. Mandy Fort'a basıyoruz. Bu durumda zombilerimiz ilerliyor ama diğer zombilere zarar veremiyor. Şu an sadece bizim zombilerimiz ilerliyor. Bakın arkadaşlar. İyi bakın. Şuna. İyi bakın şu an. Bakın. Bak hemen birden düşmeye başladı. Çok hızlı. Görüyor musunuz? Bak buradan da hiç kimse böyle şey yapamıyor. Şu an geri şey yaptım çünkü. Arkadaşlar nasıl uçurdu lan onu. Bakın görüyorsunuz. Buna basıp zombilerinizin sayısını azaltabilirsiniz. Ve kasmayı da önleyebilirsiniz. Arkadaşlar şurada o sıfır nerede o neyse. Hata olmuş orada bir arkadaşlar. iki yüz elli şeyimiz var, tamam mı? Arkadaşlar sınır. Bak kasıyor ya. Ben bunun için gösterdim zaten. Bakın kasıyor. Kasıyor abi.
Man the fort.
Arkadaşlar o Mandy Fort'a basıp hani azaltabiliyorsunuz. Bir dakika lan, ne oluyor oğlum lan? Ne diyor oğlum lan? Lan ne diyorsun oğlum? Bak ayıp senin yaptığın ha. Evet tamam ya. Oo, aha, kale. Arkadaşlar orada iki yüz elli sayısı yazıyor. Sadece arkadaşlar o ne için biliyor musun? Şu askerler için, şunlar için arkadaşlar. Ya da ne diyeyim, bir dakika. Şu için. Şu asker için. O iki yüz elli sayısı. Ama zombiler de arkadaşlar bine kadar çıkabiliyor. Bin bak. Bin bin. Şuna basayım arkadaşlar bir yandan şey az, sayısı da azalsın yani.
Man the fort.
Çünkü çok fazla oldu. Hani kasma durumu çok fazla olacak. beş bin liramız varmış oğlum. Çok para. Paralar paralar çok paralar. İyice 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 paralar. Neyse. Şöyle arkadaşlar.
Görüyorsunuz zaten azalıyor. Aa, basmayacağım, hayırdır amına. Reyhan mı yok? Nasıl Reyhan yok? Bunu eh, kapıyı açtılar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. yüz yirmi üç şeye düşmüş. Lan. Oğlum benimkiler de mi saldırıyor?
Aman ödev yapma oğlum, aman.
Nasıl ya?
Aman ödev yapma.
Ha.
Yarım saat.
Arkadaşlar. Ben diyorum oğlum bunlar nasıl saldırıyor bunlar? Benim zombiler. Dedim kısılacak falan mı yani? Şey mi oldu? Evet hemen. Hoppa hoppa. Hazır. Hazır ki. Baba Pro. Bu arada arkadaşlar şey düşünüyorum. Zombileri öldüreceğim ve hani hep şunda duracak. Şu şeyde duracak. Ve şunlardan falan alacağım ya. Sonuçta beş bin liramız var. Az bir para değil. Oo baskın lan. Lan kardeş baskın var kardeş. Şu zıplayanlar var ya, adam öldürüyor ya zıplayanlar. Acımıyor ya zıplayanlar. Allah Allah bak. Gerçekten acımıyor zıplayanlar. Nasıl bir şeydir kardeşim? Bir dakika, evet. Burada bir kargaşa var ya Onur'a. Bir şey. Evet şu an. Oha oğlum çok fazla şeye düşmüşüz. Böyle hemen şey yapacağım diye. Az şeye düşmüş lan. Oğlum orduya bakar mısın? Kardeş orduyu çeker misin oğlum? Ha ne söylese bile kar kardır ama. Lan, lan ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Dur bir. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir.
Defend.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Dur of ya. Hayır ya. Değil mi? Bitmiş. Kebapları doğra. Bitti. Geç ama. Ay. Bu arada arkadaşlar ilk bu çöp adam oyununu çektim ve hani gerçekten güzel oyun. İlk başta da söylediğim gibi bu oyunu önceden de oynadım, yani seviyorum. Şuna bakın şöyle. Lan, yanlış aldım. Bir dakika. Aldım mı? Çıkıyor mu? Vallahi çıktı. Abi beni gebertin. Abi Allah rızası için. Oo, bunlar da acımıyor mu? Geberdin lan yiyorsa. Tamam lan kardeş. Öldürürüz lan sizi kardeş. Hayırdır amına. Bu oyundaki en sevdiğim karakter bu arada Kılıç ya ama şu an ee, bunlar daha iyi olduğu için, bizim için daha yararlı olduğu için onlardan alacağım. Onlardan tercih edeceğim yani. İlk tane de şundan basayım ya.
Gold is great. Stay behind me.
Oo, <laughs> abi asalete bak. Yani dur lan, yanlış aldım. Abi asalete bak. Abi karizmayı çek. Bu arada bu video kaç dakika olsun? on beş dakika olsun. Özür dilerim arkadaşlar.
Welcome to Prison Escape.
Welcome to Prison. Neyse. Albırham Mıster. Abla dur da şu videoyu çekeyim. Arkadaşlar ablam geldi, ablam telefonu istiyor. Arkadaşlar son bölüm bu arada, son bölüm demişim işte. onuncu geceyi de atlı atayım arkadaşlar. Ablama vereceğim. Ben de yirmi dakika olmasını isterdim ama yapacak bir şey yok.
Attack.
Ay yükle ya. Evet. Şu an şu zombileri öldürdüm mü savaşı kazanıyoruz arkadaşlar. Video da burada bitiyor. on üç dakika. Aa, video bitmedi ya lan. Arkadaşlar yeni zombiler geliyor. Ben tez zannetmiştim ama. Evet, bitti herhalde. Öf gelmesin ya. Oh tamam. Ablam çok istiyor arkadaşlar telefonunu. Arkadaşlar ablamın telefonu zaten bu da. Ben şöyle.
Welcome to Prisoner.
Arkadaşlar neyse görüşürüz. Bay bay.